Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Çoban Hasan geri döndü. Arkadaşlar bugün davara ben gidiyorum. İkinin davarına. Davar yatağına geldim. Bunları kaldıracağım. Kalkın ulan gayrı. İkindin oldu, karnınızı doyurmayacak mısınız? Havada acayip bir rüzgar var, fırtına var. İnşallah benim daha iyi uçmamıştır. Sabah yerinde duruyordu. İnşallah şimdi de sıkıntı olmaz, uçmaz. Neyse arkadaşlar, böyle bir video olacak işte. Birlikte davar gideceğiz. Rüzgar çok esiyor. İnşallah sesim anlaşılır. Hadi man ya. Şşt. Fırtına berbat berbat. Yani çok değişik bir hava var ya. Toz duman oldu her yer. Süpürüyor vallahi. Allah'ım hayırlara vesile olsun inşallah. Yani hayırlısıyla yağmur gelir inşallah arkasına. Şşt. Efeler. Şşt. Hey. Yaşa. Şşt. Hey. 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 Ana, benim kızıma bir bakın, ceylan mı oldun be sen? Ceylan mı oldun be? Hey. Şşt. Hadi bakalım, tuz yediler. Aşağıda biraz daha tuz kalmış. Sabah yediler. Haydi çayda bir sulanın. Şşt. Hey. Ne oldu oğlum sana? Ne oldu lan? Geçi. Ala geçi, ne bakan? Ne bakan? Hey! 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 Şşt! Hey! Ah! Ah! Hey! Şşt! Büyüdü benim çocuklarım hep ya. Hep büyüdüler, şunlar da küçükler gör biliyorsunuz ya. Oo, Rüzgar Efe. Bak Rüzgar burada. Lan şu da Rüzgar'ın aynısı ha. Ama bu da ikizli bir tane daha var onun kardeşi. Hey! Şşt! Hey! Yaşa! Şşt! Hiç inesiniz yok mu la? Bir sulanın la. Tuz yediniz yanmayın. Şşt! Hey! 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 Şşt! Hey! Hey! Hadi koca oğlan. Ulan taşlara da baksanıza ya. Taşı seviyor geçiler ya. Hey! Şşt! Yes! Ah, ah! Hey! Şşt! Hadi kızım. Bugün kolayca indiler. Buz var ya aşağıda. Baksanıza.
Hey! Koşturuverdiler. Kimi susamış, kimi yanmış, kimi tuz suramış. Arkadaşlar böyle hayvancılık yapıyorsan yani suya yakın olacaksın ya. Ne derler? Taşıma suyla değirmen dönmez mi derler? Yani olmaz ya, zor. Hele bu geçiler akarsu olacak. Su akacak, bunlar içecek. Su akacak, bunlar içecek. Hala ulan büyümüşsün lan sen sarı tekim. Ya ben oğlum. Oo, bizim sütçülerden bu da biliyorsunuz. Biberonla beslediğimiz erkek oldu gayrı. Davara gider oldu ya. Hey! Bona yavaş kız, yavaş kız. Ben korktum sen hoplarka be. Hey! Hey ya! Ulan ulan ulan. Hey! Normal yürüyemiyorum ben, siz ne cesaret toplarsınız bu taşlarda. Hey! Şu kızım da geçen gün hastaydı. Vallahi çok korktum ölecek diye ama Allah'a şükür biraz toparladı. Güzel kızıma nazar mı değdi, ne oldu? Hey! Hey! Nazar oluyor köy yerlerinde var ya, bazı adamlar hele eskiden nasılmış ya, adam baktı mı ağacı kuru diyormuş ya. Şu ağaçta ne meyve var dedi mi ağaç kuruyormuş. Hey! Durmayın, dövüşmen iyi gidiyorlar. Hey! Tuzdaşlarımız orası. Eski değirmen. Orada suda bulanık ya. Yağmur mı yağıyor yaylaya maylaya bir şey mi oluyor? Kimi duza gidiyor, kimi dağa gidiyor. Kimi de yaylacan diyor uğraş. Değil mi lan? Erkek. Şunları şimdi karşıya atlatacağım. Buradan bahçelerden giderlerse olmaz. Hey! Hadi biraz daha dönüşte yersiniz ya. Hey! Pişt. Pişt. Hey! Lan oğlum küçücük su lan. Hey! Pişt. Ablalar suya boymayacağız ey var ya. Pişt. Hay yakışıklı. Oğlum saçlar ne la? Geçin. Hey! Ana o böğürtleme baksanıza ya.
Çok güzel ya. Arkadaşlar davar acayip sakinleşti. Rüzgardan mı gitmezler? Ne yaparlar bunlar? Şöyle baksanıza yukarıda yayılıyorlar. Bozo kim o? Elmalar da hep dökülmüş ya. Buralar bakımsız olduğuna baksana, rüzgardan hep dökülmüş ya. Karabaş gelivermiş. Bozo hem geçilerden korkar. Allah Allah. Bozo. Yapma şunu. Üstüme atlama. Üstüme atlama. Üstüme atlama. Lan. Hey. Geçey. Neredesin lan sen? He? Neredesin oğlum? He? Şimdi de üstüme atla. Neredesin oğlum sen? He? Bozo hallet oğlum bunu. Bunun işini bitir oğlum. Bozo saldır oğlum. Hey! Hey! Dolanın gelin yavaştan bana. Bunlar zaten vakit olası yol. <laughs> Buralarda vakit edecekler. Şöyle aşağı doğru gideceğiz. Bozo şunu bir bo. Yapış oğlum. Yapış. Hiç affetme. Üstüne atla. Ha? Ha? Neredeymiş bir sor bana buna. Bozo. Lan seni var ya, seni var ya. Bozo. Bozo. Üstün başın hep ıslak ya. <laughs> Bozo üstün başın hep ıslak. Hey! Geç, geç, geç. Geç hey! Şu kurbanda hatırlıyorsunuz mu? Ayağı kırılmıştı. O arkadaşlar iyileşti artık. Kurbanlıklar güderken ayağı kırılmıştı. Geç hey! Şşt! Hey! Karşıya filan atlayın demeyin bak. Geç! Bozuşuruz ha. Şuraya bir öğüne bir gidelim ha. Ne ürktü onlar. Şimdi Selim emmimin bahçeye dalacağım bakalım neyi varmış. Ne kalmış buralarda. Meysular toplamış, elmalar toplamış Selim emmi. Çuvaldakileri meyve suyuna mı verecek? Ne yapacak? Sandıklarında kışın yiyecek herhalde. Hey! Kızı kızı kızı! Yürüyün bakayım hadi. Davarın ardından kalmak. Buralarda bir şey koymamış. Şurada bir sarı erik gözüküyor.
Baklalar filan yolmuş atıyormuş. Lahanalar dürülmeye başlamış ha. Maşallah. Biberleri büyümüş. Biberler zaten çiçekte de turşu biberi de ekmiş. Oo, bak şimdi şunu. Sarı eriğin tadı da bir başka oluyor ya. Bir bakayım tadına. Bunu arkadaşlar kak eriği diyorlar ya. Bundan kak yapıyorlar. Kakıl. Yani kurutuyorlar. Sonra hoşaf moşaf yapıyorlar herhalde. Gerçekten çok lezzetli. Fırtınaya bak anam. Ulan bana kavağı falan üstüme yıkmaz. Ha? Buna baksana. İnşallah bugün çatı matı atmaz. Vallahi. Hey! Davarın da hiç gidesi yok ha. Köyünüzde yere yiyorum ama hakkınızı helal edin. Bunlar da yüzde yani doğal ya, ilaçsız erik işte. Selim emmi burayı sulamaya koymuş. Su salmış. Sulansın diye suyu buraya koymuş gitmiş. Hey! Ben de davarın başına çıkayım. Davar zaten şuraya dolandı. Hala da dolanıyor. Pek aşağı gidesi yok. Arkadaşlar şu tarafa geçeceğim ama taşın arka tarafına geçmeyi bir türlü geçemediler ya. Bir yere de gittik yayılıyorlar paso. Vallahi. Yayılın bak, karnınızı doyurun da nerede doyurursanız doyurun. Kimi yaprak yer, kimi çişmir yer. Bizim köşkte tam şurada ha. Tam Şurada. Buradan görüyorum. Duruyor yerinde ama. Düşmen lan siz de oradan. Taşın üstüne oturdu, yattı gitti. Köyün karşısındayım, gitmiyorlar ha. Yey, şş, bozo, ses çıkarma, bozo. Ne sinirlisin lan. Aşağıda yaprakları veriyorlar dumanı vallahi. Erkek yaprak burası hep kipirde diyorlar aslanlarım. Normalde şöyle şuradan şöyle dolanıp gidecektim ama bayağı da vakit oldu, gitmiyorlar buralar. Şöyle bir vardılar geldiler. Bu sene iledinlerde de ne biçim kozalak var ya, baksanıza. Şunları görüyor musunuz? Şu tepelerdekiler hep kozalak. Kış çok olur derler kozalak çok olunca. Kışın da onları yer geçiler. Şeylerini, pürlerini. Şöyle gidecektik ama gitmediler ya. Neyse kendileri bilir, keyifleri bilir. Kafalarına göre yaysın, yaysınlar da. Niye yaparlarsa yapsınlar diyeceğim ama. Gerçi buranın yaprağı da fena değil yani, iyi yani. Yiyin bana, yiyin kafanıza göre. Bağırttırmadınız beni bugün. Susatmadınız da. Rüzgar benim dudaklarımı acayip burdu ya. Buruşturdu koydu. Hey! Artık sonbahar yavaştan gelir ya. Yağmurlar başlamadı. Çok yağmur yağ Kasım. Çocukken biz babamla davar güderken, tabii ben o zaman çocuktum. Hangi ayda? Ekim, Kasım, Ekim. Ekim'de falan ya, yani Ekim'e gelmeden yağmurlar bir başlardı. Biz dağda yattırdık o zaman. La şakır şakır üstümüzden var ya, ne biçim yağmuru geçerdi ya. Odunu ateşi yaka yaka ısınırdık. Bol ateş yakardık o zaman. Taşın içinde falan yatardık. O vakitler geldi ama hayırlısı ya. Allah bilir, yine de yağmıyor yani. Vardır bir sebebi. Hayırlısı diyelim. Hey! Çocuklukta çok anılarım var ya. Vallahi. İleriki zamanlarda onu da anlatırım videolarda, yavaştan müsait videolarda. Bozo ağlama la, ağlama la, ağlama la. Küçükken var ya çok. Ama Allah'a şükürler olsun vallahi. Hey! Akşam olup gelir gayrı arkadaş. O değil de rüzgar bıçak gibi kesildi ya. Hiç kalmadı, hiç. Hiç kalmadı. Olmazsa akşam daha evini bir kontrole gideyim ya. Uzaktan o tepeden baktığımda bir parlaklık gözüküyordu. Ağacın üstünde gözüküyordu ama yine de bir kontrol etmek lazım değil mi? Gayrı eve doğru da gidiyorum zaten. Davarlarım da doydu maşallah. Değil mi kızlar? Hay hay. Şunlara baksana. Çıtırcık bunlar, pıtırcık bunlar. Güzel güzel yayılıyorlar bunlar. Güzel güzel yayıldılar bugün.
Tırcık bunlar. Sütçünün bir tanesi de burada bak. Kızı biç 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 biç. Ne yaparsın? Bu da büyüdü. Ya var ya, çok mutluluk verici bunların büyüyüşünü görmek var ya, büyüdüğünü görmek. O kadar zahmet, o kadar bakım yapıyorsun, şey yapıyorsun. Büyüdüğünü görmek hepsine yetiyor ya. Gerçekten bütün eziyetleri alıp götürüyor. Yeter ki bunlar büyüsün ya. Biz uykumuzdan da oluruz. Rahatımızdan da. Ama işte bak bugün görüyoruz değil mi bunların büyüdüğünü. Şu filan ceylan olmuş. Bir ceylan olmuş ya benim kızım. Bir ceylan olmuş. Baksanıza şunlara. Ceylan değil mi bunlar ya? Ya şurada bir tane falan var ya. Ulan süt diye peşimde dolanırdı. Bugün pas vermiyor bana ya. Lan zibidi. Şşt. Vallahi pas vermiyor şu kara şey. Süt diye dolanırdı peşimde. Verme bakayım sen pas. Büyüdüğünde kendini bir şey mi sandın? İşte ilk oğlağımız da buydu. Piç piç piç. İlk oğlağımız ikizdi, ikisi de erkekti. İlk oğlağımız bunlardı. Büyüdüler ya. Vallahi. Bayağı sütsüz mütsüz yemle memle ama hani bayağı uğraştık ama değdi ya. Şunlar şöyle görmek yetiyor be. Değil mi kızım? Sarı tekeme falan baksanıza. Sarı oğlum. Çok çapkın bu ya. Çok çapkın, çok. Neyse şimdi davara katalım bakalım. Akşam yemeğimizde ne var? Ben gelesiye yemişler mi yememişler mi bilmiyorum ama bakacağız. Bunları katalım. Şuna falan baksana maşallah ağaca çıkmışlar ya. Ak kızım iyileşti ya. Evet arkadaşlar. Yemeğimizi yedik ama çekemedim. Teyzemgilde yedik bugün yemeği. O yüzden inşallah başka zamanlar. Şimdi rüzgar dindi. Gel gel küçük küçük. Kaç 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 kaç. Gelin bana. Gel bozo bozo. Gel küçük küçük. İki tane köpek bozoyla annesini aldım. Şeyi merak ettim ya. Daha evvelini rüzgardan bir şey oldu mu falan diye. Ona bakıp geleceğim. Kontrol yapacağım. Aslında geç olmasaydı da bir çay may içerdim ya. Ama başka sefere inşallah gece kalma videosunda içeriz bol bol. Hadi mi?
Hadi ben gel. Acayip fırtına vardı ya dediğim gibi. Fena fena. Gel gel. Elektriğim de fena ışıdıyor ha. Bayağı da mesafesi var bizim evle. Çadırın. Kış kış. Gel kızım. Gel bay. İnşallah uçmamıştır ya. Aşağı doğru üstüne çıkınca bacak bayağı sağlamladım da. Yani alttan yukarı doğru sıkıntı. Tam sana sağlamlayamadım onu. Telle melle bağlamam lazımdı alta doğru. Çünkü sabah yürümesi güzel. Akşam yürümesi de acayip güzel ama ürpertici. Geliyorsunuz mu lan? Gelin bakayım. Çocukken çok dağlardan geceleri yalnız indim arkadaşlar da. İşte köpek oldum adama bir kardeş bir yoldaş oluyor ya. Güç alıyor. Özgüven alıyor. Az kaldı bakalım, az yokuş çıkacağız. Şu tarlaya domuzlar da inmiş olabilir. Ondan köpeklerin gelmesini istedim bir de. İnşallah bir ziyan yoktur. Bozo'yla annesi teftişe çıktı. Demek ki bir şey yok buralarda, ses çıkmadığına göre.
Köşk duruyor gibi. Bozo sen misin ya? Oha, malzemeler hep atmış. Vallahi İnşallah bir şeyler kırılmamıştır. Battaniyeler burada. Battaniyeler öyle. Pazar çantası burada. Oho. Tavayı mavayı hep atmış. Ne yiyorsun lan sen? Sobanın borusunu bile çıkartmış. Battaniyeler buraya atmış. Allah'tan bardaklar sağlam. Köşk sağlam duruyor ya. Her şeyi atmamış. Sıkıntı yok. Kovayı atmış sadece. Çaydanlığın kapağı yok. Nereye attı ki ya? İnşallah aşağıda buluruz. Gündüz onları buluruz da. O kadar önemli değil. Köşkü atmamış. Demek ki sağlam. Demek ki köşk sağlam arkadaş. Sofra bezimizi atmış, folyo. Ne oldu lan? Sofra bezimizi de buraya atmış. Kızım. Işıktan mı korktun?
Köşkümüz sağlam duruyor arkadaşlar. Yani gerisi aşağı attıkları malzemeleri toplayacağız. Yapacak bir şey yok. Neyse. Ben buradan eve gideceğim. Yoruldum da ya. Vallahi. Şimdi bir tuhaf oldu temiz havayı alınca. Neyse arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir gün de burada gece kalma videosu çekeceğiz. Ay ışığı da çıkmaya başladı. Havada mis gibi, tam yatmalık hava aslında ama sabah erken kalkacağım, inek falan süreceğim. Yoruldum zaten bugün. Şurada bir çay demleyip içsek iyi olurdu ama dediğim gibi gece kalma videosunda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.